Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Sokakta Boks Maçı serisinin bir yenisini daha çekmeye karar verdik. Yanımda Bora var. Boran kaç kilosun?
Tok karnına doksan sekiz doksan dokuz geliyorum. Aç karnına da sabahları doksan beş doksan altı.
Evet. doksan beş. Yani iki üç kilo yemek yiyorum diyor. Sen kaç kilosun?
Hocam ben de altmış dokuz yetmiş falan.
Evet. yetmiş kilo birinden de sanırım.
Dayak yemem hocam.
<laughs> Evet, biliyorsunuz son dönemlerin en popüler esprisi de bu oldu. Biz de öyle bir videoya giriş yapalım dedik. üç roundluk bir boks maçı gerçekleştirecekler. İkisi de benim lisanslı sporcularım. Aktif musabakalarda dövüşüyorlar. Kanalımda zaten birçok videoları var. Hazır mıyız? Isındık mı? üç round birer dakikadan güzel bir boks sparringi sizleri bekliyor. Maça başlamadan önce videoya like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazır. Fight. Çok uzaklaşmayın. Evet. Az böyle açıyı değiştirin. Gelin böyle. Evet. Yer değiştir böyle. Şu, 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 şu. Stop. Hazır. Köşeler. Fight. Uuu. Çok güzel bir sağ kroşe Muhammed'den. Az geri çıkman lazım Bora. Kafa kafaya çarpışacağım. Son on saniye. Tara mideyi. Tara mideyi Muhammed. Devam. Tara mideyi. Stop. Güzel. Evet, Muhammed çok güzel bir random başına bir sağ kroşe attı çenesine. Evet. Gözlerimiz yaşardı mı?
İnşallah hocam.
Evet. Bu kan ne? Evet. Şu kanı silelim. Sonra kandan dolayı on sekiz yaş sınırı yiyoruz. Muhammed genel olarak amatör maçlarda bir türlü Türkiye şampiyonalarında yüzü gülmedi. YouTube videolarında bayağı iyisin. Seni var ya bu Almanya'da ve Rusya'da böyle sokakta YouTube kanalları maç yapıyor. Oraya götüreceğim. Rusya'da Top Dog var. Takip ediyor musun? Nasıl ama? Evet.
Evet, ikinci round için hazır mıyız? Hazır. Fight. Sürekli sol uzat. Sürekli sol uzat. Sana diyorum, sana diyorum. Aynı sen yapacaksın Bora. Hayır, kolların çalışacak. Gitme. Adamın sadece üzerine giriyorsun vücudunla. Evet. Yumrukların çalışsın Bora. Yaklaş, yaklaş. O çok hareketli. Sen, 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 sen oyunu sen kur, gitme. Bak sana sürekli sol atıyor. Sol elini indir, sağı vur. Aynen böyle. Aferin Bora. Son on saniye. Bir kroşe yap ya. Önden bir kroşe direkt yap Bora. Gelirken. Stop. Aferin. Güzel. Bora'ya böyle ufak bir taktik verdim. Denedi ama yapamadı. Çünkü o sırada Muhammed de duyuyor beni. Yemedi yani kısacası. Güzel. Derin nefes al. Yavaşça. Evet, hazır mıyız? Gelelim. Sonra fight. Son on saniye. Son on saniye. Son on saniye. Stop. Evet, sarıl, sarıl, sarıl. Evet, gelin bakalım yanıma. Aferin sizlere. Evet. E, çok güzel dövüştüler. Aslında üçüncü round sadece kırıştılar. Oyun falan kurmadılar. Kafa kafaya verdiler. İkisi de birbirine hunharca yumruk attılar. İkisini de tebrik ediyorum. Güzel maçtı. Tabii ki de isteğimiz oyun kursunlar, kendilerini geliştirsinler ama Belli bir round geçtikten sonra yorgunluk başlayınca arkadaşlar kimse oyun kuramaz. Algılar kapanır ve burada çeneyi çekeceksin, hunharca yumruk atacaksın. Burada hem yumruk atmayı öğreneceksin hem de yumruk yemeyi öğreneceksin. Aslında bu işlerde en önemlisi yumruk yeme arkadaşlar. Ee, bu arkadaşlar şu anda zaten o aşamayı geçti. Gayet iyiler. Genellikle kanalımızda böyle videolarda dövüştürdüğümüz sporcular ilerleyen zamanlarda milli takımda yer alıyor. Bunu zaten eski videolardan biliyorsunuz. Ben inanıyorum ki özellikle Bora'nın e, milli takımda yer alacağını. Muhammed'i de inşallah profesyonel arenalarda göreceğiz. İkisini de tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim hocam beni bu videoya çıkarttığınız için.
Ne demek kardeşim benim. Sen?
Hocam Muhammed hocamın ellerine sağlık. Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Videoda like atsınlar.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Güzel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bir de videomuza like atın. Görüşmek üzere. Güzel bir sparring maçıydı bence.